Startla bir ayağa kalkan milyonlar. Üç boy fark atan yıldızlar. Güncel yorumlarıyla uzman yazarlar şimdi yeni adresinde. Altılı Ganyan nokta com'da. Üstelik üye olan herkese anında yüz elli lira hediye.
Bariyer dibinden mutlu günler, mutlu akşamlar değerli izleyenler. Yayınımıza hoş geldiniz. Altılı Ganyan nokta com'un sunduğu Bariyer Dibi yayınımızda bu yayında Diyarbakır koşularını sizlerle e, konuşacağız. Değerlendirmeleri paylaşacağız. E, otuz bir Ağustos iki bin yirmi dört Cumartesi günü özelinde Diyarbakır heyecanı, Diyarbakır heyecanı yaşanacak. Tabii heyecan Diyarbakır'dan önce evvela Ankara ve hemen ardından da İzmir'de e, gerçekleşecek. Son noktayı Diyarbakır'da koyacağız. E, bu yayını tabii alışılagelmişin dışında biraz daha erken saatte gerçekleştiriyoruz. E, ama özellikle saatler yirmi bir on beşi gösterdiğinde Ankara, yirmi iki otuzu gösterdiğinde de İzmir programı özelinde değerlendirmeler sizlerle birlikte olacak. Ankara yayınımızda Hüseyin Deniz ve Ahmet Çolak yorumlarını aktaracaklar ve İzmir yayınımızda da Sadrazam Tamer abi yorumlarıyla bizlerle olacak. Sadrazam demişken de tabii e, Çarşamba İstanbul özelinde yüz elli altı bin lira üzeri e, süper bir büyük ikramiyede isabet sağladığını bir kez daha hatırlatalım. Bu yayınlar kaçmaz diyelim ama biz dönelim tekrar e, Diyarbakır detaylarına. Diyarbakır'da altı koşulu bir program dedik ve altı koşu üzerinden de tek bir altılı ganyan heyecanı yaşanacak sevgili yarışseverler. Emre Keskin bizimle birlikte olacak ve Emre Keskin'in de o çok değerli yorumlarını alacağımızı belirtelim. Öncesinde sizlerden şöyle güçlü bir beğeni rica edelim. Beğeni yapıp yayınımızı ön plana çıkartarak daha geniş kitlelere ulaşmamızı sağlarsanız elbette mutlu oluruz. Ee, ve ondan ziyade e, beğeni dışında da kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı bekliyoruz. Beğeni yapalım, abone olalım, destek verelim lütfen. Ve yine e, kanalımızda bir e, katıl üyeliği var biliyorsunuz. Bomba, sprint veya tevzi seviye bir üyelik gerçekleştirerek ayrıcalıklardan faydalanabileceğinizi belirtelim. Özellikle yayına katılan konukların yayında aktardıkları şablonları, kurguları kanalımızın gönderiler bölümünde sizlerle yazılı olarak paylaşıyoruz. Dolayısıyla hem bizlere destek vermek hem de bu ayrıcalıklardan faydalanmak adına e, bomba, sprint veya tevzi seviye bir üyelik gerçekleştirmeniz e, önemli değerli izleyenler. Evet, altılı ganyan nokta com sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz bir yayın ve hemen hatırlatalım, altılı ganyan nokta com'a üye olan herkese anında yüz elli T L hediye değerli izleyenler. Altılı ganyan nokta com'a üye olan herkese anında yüz elli T L hediye kampanyamızı hatırlatalım ve sevgili Emre Keskin'den şöyle bir okey işareti alalım. Yayına hazırsa hemen bağlantımızı gerçekleştirelim. Evet, Emre Keskin yayına hazır. Emre hoş geldin, nasılsın?
Merhaba, hoş bulduk Cemil. Seni sormalı.
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Ee, seninle böyle birebir yayın yapmayalı uzun zaman oldu. Ee, ama evet, ama ondan ziyade en son e, Hipodrom'da bir aradaydık ki e, çarşamba günüydü değil mi Emre?
Çok uzun. Evet.
En son bir hipodrom kokusunu aldık. Ee, ama e, hipodrom hafta içi biraz e, fazla boş değil mi Emre? İstanbul Veli Efendi Hipodromu. Yani evet, hafta içi çok yoğun olmayabilir ama biraz fazla boş geldi bana.
Ya şöyle artık e, eski havasının olmadığını hissediyorum ben de yavaş yavaş. Zaten fark ettiysen genç olarak iyice azaldı at yarışı.
Hı hı hı.
Tekrardan ama güzel kampanyalarla e, gençlerin de dikkatini çekmeye çalışıyoruz. Kötü anlamda değil, aslında bizim yarışçılığımız çok keyif, keyifli ve eğlenceli. E, düşünsenize hangi spor dalında iç içe girip de farklı isimlere bağırıp da sonra dağılabiliyorsunuz? Ben çok nadir görüyorum yani.
Tabii tabii tabii. Tabii kesinlikle. <clears throat>
Çok değişik bir spor dalımız var.
Peki Emre, Diyarbakır'da altı koşu var. Tek bir altılı ganyan olacak ama <clears throat> değerlendirmelerden önce sormak isterim. Program zorluk derecesi için neler söylersin?
Ya şöyle, eğer ki gidişatlarıma uyup da benim düşünceme yakın isimler gelirse zaten e, baremi ben on binden başlatıyorum. Yani en kötü on bin seviyesinde başlayacak diye düşünüyorum.
Güzel.
E, tabii ki sürdürek atlar yarış içinde olacak. Ama Diyarbakır diğer pistlere göre, yani diğer Güneydoğu pistlerine göre biraz daha farklı bir pist. E, bence on bin bareminden başlarız gibi duruyor.
Peki o zaman e, ilk koşuyla birlikte değerlendirmelere de başlayalım. Birinci koşu altılı ganyanın da ilk ayağı değerli izleyenler. Hemen şöyle ekranlarımıza da geldi start alacak atlar. üç yaşlı İngilizleri uzun mesafede iki bin metre kum pistte handikap on beş mücadelede izleyeceğiz. Emre, baktığımızda da toplam sekiz atın e, kayıtlı olduğunu e, görüyoruz. Sen tabii birçok detaya dikkat ediyorsun ama özellikle koşunun gidişatı da e, senin analizlerinde önemli bir yer kaplıyor. Burada neler söylersin? Hangi isim ya da isimler açılışı yapmaya daha yakın Diyarbakır'da? <clears throat>
Tabii ki yani Güneydoğu hipodromlarında öncelikle gidişatın bence çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, inanın herkes atına çok iyi bir şekilde bakıyor. E, idman konusunda kesin bir şey söyleyemem çünkü çoğu at tendon olduğu için bu pistlerde e, çalışmaması gerekiyor. Salınarak çalıştırılıyor. Ama formları devam ediyor. E, o yüzden gidişat bende bir adım daha öne çıkıyor idmandan öte. E, koşuya baktığımız zaman e, çok süratli bir yarış bizi bekliyor gerçekten. Çünkü e, bağlasanız durmaz bir baba dervişimiz var. Startla beraber büyük ihtimal ön tarafa düşecek. E, liderliği almak isteyecek. Daha sonra da Ak Yıldırımoğlu peşine düşecek liderlik için. Tabii bu süratli iki isim ön tarafta e, çekişirken hemen arkalarına Line Hector, Hector gelecektir. Yani büyük ihtimal virajı biz bu şekilde göreceğiz. Eğer ki yarışı çok büyük tempolara çıkarmazlarsa, ki öyle durmuyor, çıkacak gibi duruyor çünkü. Line Hector eğer ki pilotu sabırlı davranıp virajı, yarışı çalıp dönerse e, bence e, arkadan gelecekler biraz sorunlu geliyor. Yani sprint zamanlamasını tam ayarlayamıyorlar. E, Line Hector koşuyu, e, çalabilir diye düşünüyorum. Ben alternatif bank olarak Line Hector diyorum.
Hı hı hı.
Daha sonra koşunun gidişatının süratli olmasından dolayı Line Hector da bu ön tarafa ayak uydurursa, e, tabii ki virajda biraz zorlanacaklar. E, arkadan gelenlere bakacağız. Ben dikkatimi on X çekti. Hem kilosu biraz düşük hem İsa Akyavuz tercih etmiş. on X önceki koşularında hep starttan geç çıkıyordu. Ama son iki üç koşusundur biraz daha toparlanmış vaziyette. on X'te düzlükte çok sert sprint yapan isimler arasında on X ilk ciddi rakibi olduğunu düşünüyorum. Daha sonra, e, altı numaralı Rose Crow diyeceğim. E, bu isim bu pistte daha şu an tam ayak uyduramadı ama, e, arkalardan çok ciddi bir şekilde sprinte eşlik edebiliyor. E, Rose Crow'da e, Line Hector'ın durduğu yerde sprintiyle söz sahibi olabilir. E, daha sonraki ismim dört numaralı Ak Yıldırımoğlu olacaktır. E, tabii ki Ferit'ten dolayı, çünkü, e, ön tarafta Baba Derviş bu pistte ciğerini şişirecek kadar hızlı giderse, e, Line Hector geç kalırsa Ak Yıldırımoğlu virajı belki bu sefer kendi dönüp dönmek isteyecektir. O yüzden de kaçak isimlerden de Ak Yıldırımoğlu'nu şanslı düşünüyorum. Daha sonraki diğer bir ismim Miss Petit. Bu pistte birincilik ve ikincilik yaparak bu pisti ne kadar çok sevdiğini bize gösterdi. Yarışın süratinden son metrelerde yapacağı ataklarıyla bu da faydalanabilir. Daha sonra bir numaralı Kutup Kızı kendini tamamen unutturdu. Normalde bu mesafelerde çok can yakıcı bir ataklara sahip. Kutup Kızı'nda ya-, yazalım. Ya ben bu koşuyu kapatmaya kadar götürdüğümü söyleyebilirim. Hepsini açıklayarak gidiyorum. Yani üç numara alternatif bankom olmazsa zaten safkanları açıklayarak gittim. Daha sonra yani önde temposunu bozmazlarsa Baba Derviş. Son olarak da Sasha Girl. Sasha Girl hakkında ya Sasha Girl'ün bir türlü sprintini ayarlayamıyorlar. O yüzden yani böyle ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan bir isim olduğu için hani kuponumu da bulunduruyorum. Ama, e, bir çizgi çekmen gerekirse derseniz ben beşten sonra bir, iki, yediyi yani sonradan yazma karar, taraftarıyım.
Çizgi sonrasını atarsın.
Yani şöyle söyleyeyim. Evet. üç çizgi sekiz, altı, dört, beş bir çizgi daha çekeriz. bir, iki, yedi. Gerçekten ön taraf birbirini karıştırırsa zor bir yarış olacak. Eğer ki Line Actor beklediğim yarış yapmasa zaten tamamen karışacak. O yüzden size böyle bir ilk ayağa bir analiz yapıp geçmek istedim.
Emre ağzına sağlık. Son üç yarışında olduğu gibi yine Aziz Akdemir'le koşuya katılacak. üç numaralı Line Hector senin e, alternatif de bir banko önerin ama o gelmezse ortalık biraz karışır diyorsun.
Evet.
Çizgiden sonra sekiz numaralı on X, altı numaralı Rose Crown, dört numara geldi Ak Yıldırımoğlu, beş numara Miss Pöti, e, sekiz altı dört beş dedikten sonra bir çizgi daha bir Kutup Kızı, iki numara Baba Derviş ve yedi numara Sasha Girl şeklinde notlarımızı aldık. Hepsine kadar da götürdün oyunu, bunu da aktarmış olalım.
Evet, o zaman e, gidelim günün ikinci koşusuna. Beşli Ganyan'ın başlangıç ayağı ve aynı zamanda Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağı, gün özelinde sonucu merakla beklenen bir mücadele Diyarbakır'da. Toplam on üç isim Diyarbakır Jandarma koşusu için ter dökecekler. Kısa vade sekiz mücadelede dört ve yukarı Arap atlarını bin yedi yüz metre kum pistte izleyeceğimizi belirtelim. Aralarında eküri detayı var. Burada e, dört numaralı Balkuhan ve yedi numaralı Diyarbakır eküri start alacaklar. Emre, e, tabii son e, yıla baktığımızda, geçtiğimiz yıla baktığımızda da bu koşu Hilvanlıoğlu'nun e, Yusuf Cengiz'de kazandığını görüyoruz. Bu koşuda bu yıl hangi isim veya isimler sence daha şanslı?
Yani şöyle koşuya atları şöyle baktığım zaman yani hepsi birbirine geçen isimler olduğunu görüyorum. Özellikle DİYARBAKIR pistinde aşırı sürate çıktıkları zaman yarış daha da karışıyor. Bugün ilk iki koşuyu ben biraz kalabalık geçtim ama tabii ki onları verirken alternatif isimleri de ön tarafa, yani alternatif bankolarımı ön tarafa çıkartarak verdim. Çünkü diğer ayaklarda çok rahatlayarak geçeceğimiz isimler var. Ee, yarışın gidişatına bakalım hemen. Startla beraber e, Uçan Dilber, Vital, Bozkır ön planda buluşacaklar. Hemen arkalarına Sararan, Balkoğan, Dört Nalbey'i sırasıyla yarış süratlenecek bence. Ee, şöyle bir durum var. Sararan biliyorsun hemen grubun arkasına yatıyor. Ferit viraj dönür dönülmez başlıyor safkanını itmeye. Arkadan geç gelen isimler olduğunu bildiği için direnecektir. Büyük ihtimalle de e, kazanmaya en yakın isim yarın, yani bugün Sararan olacaktır Ferit Yardımcı'yla. Ki e, velev ki sürati uydu, ön taraftan koridor bulamadı, yer açılmadı, o anda sprint safkanları toplandı, düzlük dönüldü, hala Ferit yer arıyor derken bu zamanda e, son yarışını kazanan e, Hilvanlıoğlu demek istiyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde yarış kazandı ama çok yakın arayla koştuğu için e, biraz soru işaretleri de yok değil bende. dokuz numaralı e, Hilvanlı. <laughs> Ya bu pistte o kadar güzel koşuyor ki viraja yaklaşık on on beş boy geride dönüyor grubun arkasında. Sonra ne oluyorsa düzlükte o kısacık üç yüz elli metre mesafelik düzlükte bir anda dışarıdan bembeyaz o vücuduyla, gövdesiyle öyle bir kadar güzel geliyor ki sprinti. Yetişiyor. Geliyor, geçiyor. Yarın da böyle bir hareket izleyebiliriz Hilvanlı'ndan. Çünkü yarış çok süratli. Sevdiği pistte. E, Sararan çıkamazsa Hilvanlım yetişir diye düşünüyorum ben. E, ben bu koşuyu da dört beş isim daha vereceğim ama fazla zamanımızı da almak istemiyorum. Sıralama olarak vereceğim. E, sekiz numaralı Gökkara formu devam ediyor. altı numaralı Bilir Kişi e, sonlarda çok sert gelebiliyor. E, bir numaralı Vital önde direnebilir devam eden formuyla. üç numaralı dört Nalbey'i e, her an kapalı kutu olduğunu düşünüyorum. Her an çıkış yarışını yapabilir. iki numaralı Bozkara bu pistlerde çok koşup kazanmış bir isim. dört numaralı Balkoğan Ekürü desteğiyle bu koşuya eşlik edecekler. E, sıralamamı söyleyeyim. on iki çizgi on dokuz. Burayı da çizgi çekiyorum. sekiz, altı, bir, üç, iki, dört.
Peki o zaman biz on iki numaralı Sararhan'a alternatif bir banko diyoruz Emre. Ee, ama çizgi çektikten sonra da e, on ve dokuz Hilvanlıoğlu ve Hilvanlım ciddi rakipler, bir çizgi daha çektik.
Evet.
Daha geniş oyunlar sekiz altı bir üç iki dört şeklinde sıralamayı dikkate alabilirler dedin. Böylece notlarımızı aldık ve e, her iki ayağı da aslında kalabalık tuttun ama alternatif banko önerilerini de aktarmış oldun. Gidelim şimdi bir sonraki koşuya. Günün üçüncü koşusu bir, e, altılı ganyanında üçüncü ayağı aynı zamanda dörtlü ganyanda bu koşuyla birlikte başlıyor değerli izleyenler. E, toplam sekiz isim şartlı on dokuz mücadelede ter dökecekler ve e, üç yaşlı İngilizlerin kısa mesafeli yarışı olacak. bin iki yüz metre kum pistte izleyeceğimiz bu yarışta tabii şartlı on dokuz olması sebebiyle bir başka tabirle daha önce hiç yarış kazanamamış atların e, performansı olacağını belirtelim. Emre, sözü yine sana bırakalım. Üçüncü ayak neler söylersin?
Evet, üçüncü ayaktaki isimlere baktığımız zaman bu koşuda iki isim çok bence sıyrıldığını düşünüyorum. Çünkü gerçekten hani şu an koşanlar için de yani meydandan çok, çok zor çıkacak isimler olduğunu söyleyebilirim buradaki isimlerin. Bir türlü e, bir istikrar kazanamıyorlar. Bir randıman tutturamıyorlar. Biz gidişatımıza bakalım. Startla beraber Baobab, işte, Wizard of the West, Morkoç ve Kosher büyük ihtimalle ön plana düşecekler. E, viraj dönülmeden Ferit yine aynı hareketi yapacak ve Wizard of the West'i öne sürüp liderliği isteyecek ve büyük ihtimalle alıp virajı dönecek. E, ben bu koşuda yani güç dengesi olarak bir safkanı çok farklı görüyorum. O da Süper Alex. Çünkü Adana Çim Pist'te yarış hayatına başladı. Sonra Diyarbakır'da çok bence başarılı koştu. Sonra bu bölgelerde yine başarılı koştuktan sonra Batı hipodromlarına götürdüler. Orada maalesef ki başarılı olamadı. Sonra tekrardan sevdiği bu piste geri geldi. Yani sevdiği piste geri getiriyorsunuz. Tamam, kısa bir arası da var ama yani iki bin yirmi üç yılından beri yarış kazanmamış bir Mustafa Işık gerçeğimiz var. Yani kafamdaki tek soru işareti e, birincisi aprantisiydi. Normalde düzgün birisi binse, yani bir jokey binseydi tereddütsüz bankom Süper Alex olacaktı ama e, bu neticede de olmuyor. Çünkü Ferit önde e, tempoyu belirlemiş, liderliği almış, fotoya doğru süzülürken Mustafa Işık hala e, iki bin yirmi dört yılında bir yarış kazanmamış bir şekilde altındaki ata güvenerek gidecek. Biraz da yani üstündeki binicinin de teşviği lazım bence. Ben e, yine de ata güveniyorum. Süper Alex, Wizard of the West arasında bir mücadele geçeceğini sanıyorum. Hani altı yediye yedi altı dersek altı yedi diyeceğim yine de. Ben bu koşuyu iki atta geçiyorum. altı ve yedi.
Peki altı numara Super Alex ve yedi numara Wizard of the West şeklinde notlarımızı aldık. Değerli izleyenler, böylelikle ilk üç koşuyu, ilk üç ayağı geride bıraktık ve değerlendirmelere devam ediyoruz. Altılı Ganyan nokta com sponsorluğunda yirmi beş saniye bir aramız var, hemen ardından tekrar buradayız.
Kızım çok koşma.
Benim de bir kızım var.
Maşallah.
Çok zarif ama biraz hırçın. Asla pes etmez o. Babasının kızı. Şakiram benim be.
Shakira mı?
Safkan.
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 Kızım.
Atları tutkuyla sevenler için.
Evet değerli izleyenler, altılı ganyan nokta com sponsorluğunda yayınımızı gerçekleştirmeye devam ediyoruz ve e, günün dördüncü koşusu dişilere mahsus şartlı iki mücadele. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte terleyecekler. Emre, burada da beş isim koşuya kayıtlı. Bazı isimler arasında kilo farkları dikkat çekiyor. Neler söylersin koşu için?
Yani koşuya baktığımız zaman e, iki tane süratli isim ön tarafa düşecek. E, yarış kazanmış kaliteli bir isim yarışı sonlarda almaya çalışacak. Bir tane meydandan çıkmamış at son metrelerde kovalayacak. Hemen yarışın gidişatına geçelim. Startla beraber Döngel Kız büyük ihtimal geçen yarışında yaptığı gibi Don't Tell My Mom'un önünde kaçacaktır. Yarışı çok süratlere, çok tempolara çıkaracaktır. Bu gruptan bence çok çok farklı kumaşa sahip olan Kara Kız hemen bunların peşlerinde olacaktır. Düzlüğe çıkıldığında Kara Kız'a yapacağı tek bir hamle, zaten komutu aldığı zaman yapacağını çok iyi bildiğini düşünüyorum ben Aziz Akdemir idaresinde Kara Kız. Farkı açarak arkadan gelecek Siverek ateşine direnerek koşuyu kazanacaktır. Gün üzerindeki bankom benim bu koşuda iki numaralı Kara Kız'dır.
Peki değerli izleyenler, Emre Keskin'den Kara Kız Bankosu geldi. Dördüncü koşu, dördüncü ayak, iki numara Kara Kız'ı banko olarak yazdık. Evet, altta bantta görüyorsunuz Emre Keskin'in tabii diğer günlerde değerlendirmelerini görebilmek adına WhatsApp iletişim numarası altta bantta yer alıyor. Yine e, Twitter üzerinden, X üzerinden de Keskin Emre on sekiz yazarak e, takip edebilir. Emre Keskin'le iletişime geçebilirsiniz diyelim. Takip etmenizde fayda var Emre Keskin'i. Evet, bankomuzu aldık ve bir sonraki koşuya gidelim. Günün beşinci koşusu Altılı Ganyan'ın da beşinci ayağı. Yine dişilere mahsus bir yarış. Şartlı dört koşuda üç ve yukarı İngilizleri kısa mesafede bin iki yüz metre kum pistte izleyeceğimizi belirtelim sevgili izleyenler. Ee, bu şartlı dörtte toplam sekiz at koşuya deklere. Bir tane e, üç yaşlı isim var. O da altı numaralı My Most Special. E, sözü Emre tekrar sana bırakalım. beşinci ayak neler söylersin?
Evet, gidişat açısından çok güzel bir koşu çünkü çok formda olan bir Akan serimiz var. Çok süratli bir Bali kızımız var. Ön tarafı yine seven Modest Girl ve bu pistte ön tarafı kovalayan bir Pina Colada var.
Aynen.
Ön grup çok güzel. Dörtlü bir şekilde kaçacaklar. Ee, dediğim gibi üç yaşlı bir isim var. My Most Special. Ben bu e, Safkan'ı bayağıdır takip ediyorum. Ta ki o bundan beş altı yarış önce böyle yine aynı bir süratli yarışta inanılmaz bir vurucu sprintiyle kazandığı günden beri.
Yine aslında avantaj bu isme dönüyor. Çünkü çok sert geliyor gerilerden. Sadece zamanlama hatası yapıyor. O sprintin zamanlamasını güzel yaptığı zaman hem kilo farkını çok güzel konuşturacağını düşünüyorum. Hem de tatlı bir sürprize imza atabilir. Evet, bu, <laughs> bu yarış. Ee, geçtiği isimler de çok güzel isimlerdi.
Victor Şat'ı geçti sonra.
Hiç kadrajda yok şu an. Bakın yarış yine çok süratli. Hiç kadrajda yok. Hishman in My Life galiba şu öndeki de. Bakın.
Bu diğer yarış.
Bu diğer yarışı. Bundan bir dört beş yarış öncesi.
Hı hı. Bu sen Burak Bektaş'ta kazandığı yarışı söylüyorsun.
Ee, bundan Evet, evet, evet. Bundan bir dört beş yıl.
Doğru.
Zaten Burak Bektaş'ın <laughs> en büyük yaptığı şey o. Safkanları nedense en arkada bekletiyor, bekletiyor, bekletiyor. Böyle sanki şey mancınık gibi bırakıyor ondan sonra. Geliyor.
Emre şu, şu an kadrajda en gerideki at.
Bakayım, evet evet bu Phantom Warrior, Hishman. Tabii tabii o. Phantom Warrior var.
Yani o at nasıl geldi oradan yarış kazandı inanılır gibi değil.
Hishman in My Heart var. Evet. Baksana öndekiler de çok süratli ama öyle bir sürate bağladılar ki yarış artık gidecek mecalleri kalmadı zaten. Bak Hishman in My Heart geldi.
Ama o ata inanmak da gerçekten büyük mesele yani. Şu an kadrajda yok. Nerelerde?
Ya bir de gelişi var böyle şaka gibi ya. Sanki yarış şimdi başlamış, start verilmiş de deparlanıp liderlik almak istiyor.
Şu an geldi.
Evet. Ve bu grup, geçtiği bu grup bence bu gruptan daha kalite bir grup.
Evet.
Bakalım, ben yarın yine şans veriyorum çünkü kilosu boş. Tam istediği gibi bir gidişat. Yarın da bir deneyelim. My Most Special'ı ilk at olarak ilk sıraya alıyorum. Daha sonra da aynı şekilde güçlü gelen bir Prenses Sira var. Onu da ikinci sıraya alarak e, bir sıralama vermek istiyorum. altı numaralı My Most Special ilk atım, dört numaralı e, Prenses Sira ikinci atım. Daha sonra Pina Colada e, hızlı giden isimleri o da virajdan sonra avlayabilir. Üçüncü sıradan veriyorum. iki numaralı Balikazı, beş numaralı Akansel ve bir numaralı Modest Girl diyelim. Bu koşuyu bekliyorum. Kafamda aslında çok çılgın bir soru işareti var ama Alata startta kalıyor. Şimdi yarış da çok süratli.
Hı hı hı.
Alata normalde çok uzun mesafe atı. Acaba diyorum bu yarış şimdi ciğerleri bir anda bitecek ya. Bu hayvanın çok uzun bir <laughs> ciğeri var. Acaba bunları döküp toplayabilirim diye çok deli sorular var ama yok ya. Neyse böyle kalsın soru, soru olarak aklımda.
Dileyenlere, dileyenlere iletmiş olalım o zaman.
Gelirse de, ya gelirse de yani sürpriz arayanlar yani o kadar at yazmışım bunu da yazayım desinler.
Değil mi?
Evet.
Peki Emre, o zaman e, bu şekilde notlarımızı aldığımızı belirtelim ve e, Cemil kardeş iyi akşamlar. İstanbul ikili senden bekliyorum demiş Mehmet Hakkı Aksakal. Ee, iyi akşamlar diyelim. Hoş geldiniz. Evet, birazdan da yaklaşık beş dakika sonra İstanbul'da e, ikinci altılı ganyan heyecanla başlayacak. Yani ikili vesaire değil ama benim orada hani olmazsa olmazım kendi adıma e, bir at var. üç numaralı Hatır Sayan. E, e, önde gitme avantajı var. Ondan ziyade e, dirençli de bir yapısı var. Dolayısıyla hani ikili de oynayacak olsam, altılı ganyan da oynayacak olsam ihmal etmeyeceğim bir isim. E, ama tabii ki kolay bir koşu değil. Özellikle altılı ganyanın da başlangıç ayağı. Onu da belirtmiş olalım. Emre, e, o zaman burada sıralamayı aldık senden. altı, dört, üç, iki, beş, bir. Aklımda deli sorular dedin. E, yedi numara Alata. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacak. Ama kurgumuzda olmayacağını da belirtelim. E, ve yavaş yavaş artık son koşuya gidelim. E, biz son koşuya giderken izleyicilerimizden de yayınımıza beğeni bırakmalarını rica edelim. Şöyle güçlü bir beğeni bırakalım. Gerek şu an canlı seyreden gerekse canlı yayının ardından izleyecek dostlarımızdan desteklerini bekliyoruz. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmak ücretsiz diyelim ve altılı ganyan nokta com'un sunduğu bariyer dibinde Diyarbakır değerlendirmeleri özelinde son koşuya gidelim. Kapanış toplam on bir isim arasında gerçekleşecek şartlı dört mücadelede üç yaşlı Arapları bin iki yüz metre kum pistte izleyeceğiz. Burada da Emre iki ayrı ekürü var. bir ve dört ekürü, diğer ayrı ekürülerde yedi ve on şeklinde diyerek sözü tekrar sana bırakalım.
Evet, yani son ayaktaki isimlere baktığım zaman hani meydandan çıkmamış ve güzel gruplarda koşmuş, yarış kazanmış isimlerin yan yana olduğunu görüyorum. Tabii ki bir tık değil birkaç tık yarış kazanmış isimlerin önde olacağı bir koşu olacak. E, startla birlikte büyük ihtimalle ekürüsüne fedai koşmasını beklerim. İsmail amca e, liderliğe çıkacaktır. Hemen arkasına Me- Menab'ın oğlu ve Harput Ağası e, preslerine başlayacaklardır. Viraj dönürken de büyük ihtimal ekürüsünü kurtarmak için Gümrah ataklarını sıklaştıracak ve e, Yalnız Baba da dış kulvardan sprintine başlayacaktır. E, ben bu koşuda e, tabii ki Gümrah ve e, Gümrah farklı tutuyorum. Çünkü geçen yarışında da bankomdu. E, bu koşuda e, bir tık geri almamın sebebi e, farklı bir isimden farklı bir yarış bekliyorum. Evet, meydandan çıkmamış ama dereceye baktığım zaman hemen hemen Sadisever'le Gümrah'la aynı derecede koşan bir Rüzgar Delen var. E, ben bu koşuda Rüzgar Delen'in Gümrah'a çok sert rakip olmasını bekliyorum. E, daha sonra iki numara Harput Ağası, Ferit bu safkana da binmişti, bıraktı. Neden bıraktığını da bilmiyorum ama Gümrah için bıraktı büyük ihtimal. Harput Ağası da e, çok formda. Daha sonra Harput Ağası'nı kuponuma ekleyeceğim. üç numaralı Fotoli Baba. Bakın bu safkana özellikle ve özellikle meydandan çıkmadan önce de dedim. Bunu tutacaksınız abi. Bunu salmayacaksınız öne. Tuttuğunuz zaman gerçekten çok sert bir sprintini gösterebiliyor. E, Fotoli Baba'yı da kuponuma ekliyorum. Daha sonra beş numaralı Yalnız Baba'yla bu koşuyu bitirmeyi bekliyorum. Sıralama verecek olursak tabii ki bir numaralı Gümrah, on numaralı Rüzgar Delen, iki numaralı Harput Ağası, üç numaralı Fotoli Baba ve beş numaralı Yalnız Baba diyerek inşallah sonuca ulaşırız.
İnşallah diyelim. Emre Keskin'den bir numaralı Gümrah geldi ilk sırada, ardından on numara Rüzgar Delen, her iki ekürüye de yer vermiş oldu evvela. Ardından üçüncü sırada iki numaralı Harput Ağası, üç numaralı Fotorli Baba ve beş numara Yalnız Baba şeklinde e, noktayı koydu Emre Keskin değerli izleyenler. Alt tabanda görüyorsunuz. Diğer günlerde değerlendirmelerine ulaşabilmek ve kendisiyle iletişime geçmek adına WhatsApp iletişim numarası yer alıyor. Yine Keskin Emre on sekiz yazarak Twitter'dan X üzerinden de takip edebileceğinizi belirtelim. Emre, ağzına sağlık, emeğine sağlık. Erken bir yayın oldu ama güzel, hızlı, detaylı bir e, program oldu diyebiliriz. Yavaş yavaş son sözlerini alalım.
E, son sözlerim önce kendi atları, daha sonra bizim e, sunduğumuz isimleri kendi kuponlarına ekleyerek oynamalarını her zaman tavsiye ediyoruz zaten. E, ben ilk defa veya uzun aradan sonra bir iki isme e, bir teşekkür etmek istiyorum. Özellikle Bursa'da her zaman bizi ve beni destekleyen Yalçın Bey'e çok teşekkür ediyorum. İzmir'de arkadaşım var İhsan. E, neredeyse her şeyde ortağım benim. Ona çok teşekkür ediyorum. E, tabii ki sizlere çok teşekkür ediyorum.
Bizden de çok selamlar.
Belki uzun bir süre yayınlarda veya başka mecralarda gözükemeyeceğim. E, pazartesi de ufak bir operasyonum var. Onun için de <laughs> herkesten bir ufak bir dua alabilirim.
Şimdiden geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Her zamanki her zamanki sözümü e, söyleyerek bitirmek istiyorum. Şansınız en sevdiğiniz safkanın tüyleri kadar bol olsun.
Emre çok teşekkürler. Ağzına sağlık, emeğine sağlık. Ee, ne diyelim, tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşürüz.
Hoşça kal. Evet değerli izleyenler, Emre Keskin değerlendirmelerini aktardı Diyarbakır üzerinde. Bizler de notlarımızı aldık ve e, yavaş yavaş artık yayınımızın sonuna geleceğiz. Altılı Ganyan nokta com sponsorluğunda gerçekleştirdiğimiz bir yayın oldu ve altılı ganyan nokta com'a üye olan herkese anında yüz elli T L hediye kampanyamızı bir kez daha hatırlatalım. Altılı ganyan nokta com'a üye olan herkese anında yüz elli T L hediye değerli izleyenler. Çıkış yapmadan bir beğeni yaparsanız, yayınımızı ön plana çıkartırsanız elbette mutlu oluruz. Öte yandan hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmak ücretsiz, desteklerinizi bekliyoruz. Ve bir de katıl, e, katıl butonumuz var ki bomba, sprint veya tevzi seviye bir üyelik gerçekleştirerek ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Özellikle yayına katılan konukların yayında aktardıkları şablonlara, kurgulara kanalımızın gönderiler bölümünden ulaşabileceğinizi belirtelim sevgili yarışseverler ve bizlere de destek olmuş olursunuz. Özellikle e, bunu da hatırlattıktan sonra yavaş yavaş noktayı koyalım ve kapanışta her zaman dile getirdiğimiz gibi ne diyoruz? At koşar, baht kazanır. Bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.
Tamam oğlum. Hadi bay bay.
Bende de bir oğlan var. Bir kez olsun üzmedi beni. Pırlanta gibi çocuk. Canım oğlum benim.
İsmi ne?
William. Prens William. İngiliz abisi.
Ha.
Atları tutkuyla sevenler için.